Evet, dünyanın en başarısız Dyson videosuna hoş geldiniz. <laughs> Sonuca patladım. Görüyorsunuz burada bir heves. Saçlarımı falan spreyliyorum. Başlıyorum. Bir tuhaflık olduğunu anlıyorum. Diyorum ki herhalde ben beceremedim. Devam ediyorum ısrarla yapmaya. Yok yani olmuyor. Kıvrılmadı bu. Sonra küçük başlığa geçtim. Dedim herhalde yanlış başlık kullandım. Baktım hmm, diyorum burada. Eh diyorum. Sonra başlıyorum küçükle yapmaya. Ama ben ikinci bukleyi yapana kadar diğeri açıldığı için büyük başlığa geri dönüyorum. Ay ne oluyor ne oluyor bakışlarımla saçımı sarmaya <laughs> devam ediyorum. Yine bir heves bekliyorum. Açıyorum. Bir iyi geliyor gözüme ama uçtan hemen düşünce Allah seni kahretmesin. Bakışı attım bir orada. Dyson Dyson dediğiniz bu mudur bakışı? Ve yine de trust the process diyerek devam ediyorum. Hmm, bu sefer beğendim. Oldu galiba, çözdüm diyorum ve devam ediyorum. Israrla devam <laughs> ediyorum gerçekten. İşte umut dediğin böyle bir şey herhalde. Neyse diyorum, en azından içimden e, sarma olayını başardım herhalde diye düşünerek devam ediyorum. Açtığım bukleler gözüme fena gelmiyor. Hmm, oldu, okey. Devam edelim. Açıyoruz fıtı fıtı. Tamam diyorum yani içimden. İdare eder. Diğer tarafa geçiyorum. Sar sar bitmiyor maşallah saçlarda, evet. Neyse bu taraftaki bukleler daha bir hoşuma gidiyor. Devam ediyorum yapmaya. Bu tarafta biraz daha elim alışmış oluyor. Hala sarıyorum. Hala sarıyorum. Çünkü saç çok. Tabii ki memnuniyetsiz bir şekilde bakıyorum. Çünkü saçımı yaptıkça diğerleri düşüyor yani. Bu süreç esnasında bu saçlar açılıyor ama yine de yapmaya devam ediyorum. Evet, bakalım bir sonuca. Hiçbir şey <laughs> olmamış. Kesin bir şeyleri yanlış yaptım diyorum ama yine de gülmekten kendimi alamıyorum maalesef. Bu sefer olmadı ama diğer denememde görüşürüz.